Güzel bir yerdeyiz ve içimden türkü söylemek geliyor. Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo destane. Damın etrafın gezer, delilo delilo destane. Elinde bir deste gül, delilo delilo destane. Kendi gülünden güzel, delilo delilo destane. Delilo delilo destane, delilo delilo kurbane. Delilo delilo destane, delilo delilo kurbane. Beni dama çıkarırsanız böyle olur.
Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok güzel bir hanımefendi var yanımızda. İsminizi alabilir miyiz efendim?
Hoş geldiniz. Çiğdem.
Çiğdem Hanım bize bugün Hatay'ın özel lezzetlerinden bir tanesini sunacak. Bizlerle paylaşacak. Çiğdemcim, Çiğdem dememde sakınca yok değil mi?
Yok yok, rahatınıza bakın.
Çiğdemcim, ne yapacağız bugün?
Hatay yöresine ait pazılı, börülceli, nar ekşili çorba yapacağız.
Bol ekşili bir çorba değil mi?
Bol ekşili bir çorba. Özelliği bu. Kendi ellerimize sıktığımız nar ekşimiz.
Zaten bu bölgenin nar ekşisinin lezzeti ayrı güzeldir biliyorsunuz.
Apayrı.
Bambaşkadır.
Çünkü bize ait.
<laughs> Tevazu gösteremeyeceğiz efendim çünkü bize ait diyoruz.
<laughs> O yüzden. <laughs> Evet.
Hadi o zaman Çiğdemciğim yapmaya başlayalım.
Bizim özelimiz.
Ben de sana yardım edeceğim bir şey olursa lütfen söyle.
Bol. Teşekkürler. Bol suyla yıkadığımız pazılarımızı önce ayıklıyoruz.
Yalandan kim ölmüş? Keşke söyleseydim, bir tane de bıçak ben alırdım, sana yardım ederdim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Pazılarımızı güzelce ince ince doğruyoruz. Ben şöyle şu yanına geçeyim.
İnce ince doğruyoruz.
Doğradıktan sonra
Sonra kaynamış olan suyumuza pazılarımızı ve börülcelerimizi ekleyeceğiz.
börülcelerimizi ve pazılarımızı birlikte mi haşlayacağız suda?
Evet. Evet, birlikte haşlayacağız. Evet.
Tamam. Şimdi sen bitirdin Çiğdemcim. Tenceremiz var bizim, kaynayan suyumuz var. Ona bunları ve börülceleri atacağız.
Evet. Kaynamış olan suyumuza pazılarımızı ekleyeceğim.
Pazılarımızı ekliyoruz. Sonra da
Sonra da börülcelerimizi, kalan börülce ve suyu ekleyeceğim. 15 dakika kaynama süresi.
bunu şimdi biraz 15 dakika boyunca kaynatacağız şimdi.
Kaynar.
Suda börülcelerimizi ve pazımızı koyduk. Soğanlarımızı bir baş soğan değil mi koyuyoruz içine?
Evet, bir baş soğan koyuyoruz.
Börülce ne kadardı?
Börülce bir kase.
Bir kase kadar börülce koyduk.
Evet.
Bir tane orta boy, yani büyüğe yakınca bir soğan
Orta bu. Evet.
doğruyoruz. Börülceler ve pazı kaynarken bir kenarda bizim bir tavamız daha var. Onda da ne yapacağız?
Soğanımızı, yağımızı, unumuzu beşamel sos gibi kavuracağız.
Soğanımızı, yağımızı kavuruyoruz.
Unun kokusu çıkana kadar. Ondan sonra topaklaşmasın diye yavaş yavaş tenceremize ekleyip karıştıracağız.
Tamam, bu karışımı tencereye ilave edeceğiz.
Hı hı.
Bu arada suyu ne kadar ilave ettik pazıların ve börülcenin olduğu tencereye? Ne kadar su aşağı yukarı?
Suyun yarısı, tencerenin yarısı, affedersiniz.
Tencerenin yarısı kadar.
Evet, tencerenin yarısı kadar.
Tamam. Çiğdemciğim evli misin?
Evet.
Çoluk çocuk var mı?
Evet, 3 tane çocuğum var. 2 oğlan, bir kız.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnce ince doğruyorum.
Doğru hayatım, doğru. Ah, soğan doğrandı <laughs> gözlerim yaşardı. <laughs>
<laughs> Allah ağlatmasın. Yağımızı boşaltıyoruz tavamıza.
Amin. Evet, yaklaşık böyle 3 kepçe gibi, yani 3 yarım su bardağı.
Evet. Yarım su bardağı.
Ha, tam ölçüleri vermeye çalışıyoruz.
Yarım su bardağı.
Yarım su bardağı sıvı yağımızı koyduk. Altını yakmamız lazımdır bu arada.
Soğanlarımızı
Ben yardımcı olacağım hemen.
önce teşekkür ederim.
Bir de yansa. Hah.
Ellerinize sağlık.
Tamam. Şu an yanıyor. Eğer ateşi fazlaysa halledebiliriz, onu da söndürebiliriz.
Ellerinize sağlık. İyi. Soğanlarımızı yavaş yavaş ekliyoruz.
Tamam. Kaşığımızı aldık. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Biraz rüzgarlı bir günde olduğumuz için soğanlarımız da yavaş yavaş kavruluyor. Ama eğer çok sıkıntı olursa yan taraftaki ocağa alacağız soğanlarımızı. Bu arada neler yapıyorsun? Günün nasıl geçiyor? Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Ben ev hanımıydım.
Hı hı.
Şu anda bir kooperatifte çalışıyorum. Yöresel ürünlere ait ürünler üretiyoruz.
Ne gibi ürünler, neler? Böyle ev yemekleri tarzında mı?
Evet, evet.
Harika.
Reçeller, çökelek, biberli ekmek, organik,
Aa, organik. Ne güzel, harika. Yani bir ek gelir elde etmiş oluyorsun bunun aracılığıyla.
içli köfte, evet, içli köfte.
Bu bölge
Yani yöremize ait ürünleri tanıtma amaçlı üretimi başlıyor.
ve isteyenlere, sipariş verenlere bunlardan gönderiyorsunuz değil mi?
Evet. Sipariş üzeri gönderiyoruz.
Son dönemlerde şehir belediyelerinin yaptığı en iyi çalışmalardan bir tanesi bence ev hanımlarını bu anlamda hayata kazandırmak. Hem bir maddi gelir elde etmek hem onları çalışan kadın haline getirmek. Sadece evde yemek yapan kadın değil, aynı zamanda ev yemeğini paylaşarak bütçeye katkıda bulunmak, aynı zamanda da yöresel lezzetleri paylaşmak adına çok kıymetli buluyorum. Belediyelere bu anlamda da çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum. Yani şu anda böyle bir çekimde olacağımı bile hiç hayal bile edemezdim.
Hayal edemezdin değil mi?
Kendime, evime katkı sağlamak beni gururlandırıyor.
Çok haklısın, çok doğru söylüyorsun.
Bunu sağlayan herkese çok teşekkür ederim.
Üstelik bir kadın olarak ayaklarının üzerinde durma vesilesi oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi soğanlarımız sanırım kavruldu.
Kavruldu.
Unumuzu mu ilave edeceğiz?
Şimdi unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavuracağız.
Tamam, onu ben alayım.
Teşekkürler.
Soğanımız kavruldu efendim. Şimdi ne yapacağız Çiğdemciğim?
İyice kavrulan soğanımız ve iyice kokusu çıkan unumuzun, evet, ocağımızı kapatıyoruz.
Unu koyduktan sonra kokusu çıktı. Bu ocağı kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Yan tarafta kaynayan suyumuza.
Kendi ellerimizle sıkmış olduğumuz nar ekşimizi yavaş yavaş ekleyeceğiz.
Yan tarafta kaynattığımız pazı ve börülcelerimiz vardı biliyorsunuz.
Evet, pazı ve börülcelerimizi pişene kadar kaynattık. Yavaş yavaş kendi ellerimizle sıkmış olduğumuz nar ekşisini ekliyoruz.
Oh mis.
Mis gibi.
Çorbada ekşiyi seven var mıdır bilmiyorum. Ben çok seviyorum. Çorbayı ekşi ekşi içmeyi, sıcak sıcak ekşi ekşi içmeyi sevenlerdenim. Ben bu çorbayı daha önce hiç denemedim. O yüzden seveceğime eminim. Ben karıştırmamı ister misin, yardımcı olmamı?
Tabii ki buyurun.
Şöyle arkandan geçiyorum.
Buyurunuz. Buyurunuz. Kaynamış olan tenceremizden topaklaşmasın diye buraya bir iki kepçe koyup önce açacağım.
Karıştırırken. Ha, şuradan ekliyorum.
Ekleyebilir misin?
Suyundan, tamam.
Suyundan, evet, suyundan.
Hemen sıcak suyla karıştırıyoruz ki topak topak olmasın. Birazcık geliyor pazılar ama yapacak bir şey yok hayatım.
Açalım. Önemli değil.
Ha. İster misin biraz daha? Bir parça daha hadi.
Teşekkürler. Ben yavaş yavaş eklerken siz de böyle iyice karıştıracaksınız.
Ben de karıştırıyorum. Tamamdır. İyice karıştırıyorum, merak etme.
Topaklaşmasın diye.
Topaklaşmaması için.
Azar azar ekleyeceğim.
Tamam.
Her derde deva nar ekşili, börülceli, pazılı çorbamız olmak üzere.
Oh mis. Hele şu soğuklarda nasıl güzel olur.
Harika.
Eğer iftara farklı bir lezzet arıyorsanız bence çok güzel bir alternatif. Üstelik her yerde bulabileceğiniz malzemelerden. Yani elbette buradakiler çok daha organik, lakin şehirlerde de rahatlıkla bulabileceğimiz malzemelerden bir.
Karıştırmamı ister misiniz?
Hadi buyur, hakkını teslim ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben şöyle geçiyorum.
İyice hızlı hızlı karıştırıyoruz topaklaşmasın.
Her işin bir raconu var efendim. Bu kadar biliyorum ben de. Şimdi ne yapıyoruz Çiğdem?
Şu anda 5 dakikadır kaynamış olan pazılı, börülceli nar ekşimizi iyice karıştırdık topaklaşmasın diye ve altını kapatacağız.
Bitmek üzere. Kaynadı sanırım. Ve servise hazır hale getireceğiz.
Hazır. Yiyecek olan herkese şifalar olsun. Afiyet olsun.